Tam ölçülü garanti çilek reçeli tarifim var. Annemin altmış yıldır yaptığı bu güzel çilek reçelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bol suda güzelce yıkıyorum. Çileklerin üzerine çeyrek çay bardağı kadar sirke, hangisi olursa ve bir tatlı kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. on dakika kadar suda bekletiyorum. Eğer çok fazla bekletirseniz çileklerinizin rengi bu şekilde solacaktır ve yıpranacaktır. Öncelikle bol suyla güzelce yıkayın. Daha sonra da on dakika karbonatlı sirkeli suda bekletmeniz yeterli olacaktır. Şimdi yeşil yapraklarından arındırıyorum. İster elinizde ister de bir bıçak yardımıyla bu yeşil yapraklarını alabilirsiniz. Çok büyük olan çilekleri ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde bölüyorum. Geniş bir tencerenin altını yaktıktan sonra çilekleri tencereye ekliyorum. Ve üzerine üç klasik su bardağı şeker ekliyorum. bir kilo çileğe üç klasik su bardağı toz şekeri ekliyorum. Kısık ateşte kapağını kapatmadan şekerlerin erimesini ve sulanmasını bekliyorum. on dakika sonra kaynayıp sulanmaya başladı. Çok fazla karıştırmayacağım. İyice şekerleri eridikten sonra karıştıracağım. Kısık ateşte bu şekilde en az kırk beş dakika ve bir saat arası kaynaması gerekiyor. kırk dakika kaynadı kısık ateşte. Şimdi üzerine şöyle çeyrek limon suyunu ekliyorum. Ve on dakika daha kaynatıyorum. on dakika sonra kıvamını kontrol ediyorum. Şöyle bir çay tabağına alın. Birkaç dakika sonra kıvamını göreceksiniz. Eğer böyle akışkan değil de hafifçe akıyorsa olmuş demektir. Tabağı kenara bırakıyorum. Biraz zaman geçtikten sonra kıvamına bakacağım. Bu arada ben köpüklerini temizliyorum. iki dakika sonra baktığımda gayet güzel kıvamı, çok sulu değil. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra kavanozlara alıyorum. Eğer istediğiniz koyulukta değilse beş on dakika daha kaynatabilirsiniz. Soğumadan kapağını kapatırsanız sulanma yapabilir. Kıvamında sıvılık oluşabilir. Onun için mutlaka tamamen soğuduktan sonra kapağını kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Annemin yaptığı altmış yıllık tarif bu. Ben de bu şekilde yapıyorum. Sizin de bildiğiniz çilek reçelinde püf noktaları varsa siz de yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.